Ezu billahi min şeydani racim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdûbi aleyhim ve'l Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min alf şehri Tenzelul melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hatta matla'i Sadakallahu lazim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin tekabbel minni ve şfi merzani. Verham mevtani bi hürmetili. Fatiha.